Herkese merhaba. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Bu videomuzda piyasalar hakkında genel bir senaryolarımı oluşturacağım. Biliyorsunuz bundan önceki 12 gün önce bir video paylaşmıştım. Özellikle kripto paraların geleceği hakkında iki farklı senaryo çizmiştik. Bu iki farklı senaryonun olumsuz olan gerçekleşti. Onu da şuraya bırakıyorum. Oradan istediğiniz kısmı izleyebilirsiniz. Şimdi global piyasaların hemen hemen bütün indekslerinde bir gerileme, bir negatif fiyat seyri mevcut. Kripto paralar da bundan en büyük şekilde darbeyi aldı. Bunun aksini söyleyebilecek bir yatırımcı veya portföy yöneticisi veya herhangi bir kurum bulunamaz. Daralmanın en büyük nedenlerinden biri kripto paralardaki mining hakkında gelen olumsuz veriler. İşte bu Çin'le beraber başladı biliyorsunuz. Kripto paraları bitireceğim demesiyle başladı. En son Rusya Merkez Bankası'nın açıklamalarına kadar ilerledi. Bu süre zarfında birçok olumsuz haber özellikle mining kısmı için geldi. Daralmanın bu kadar neden olmasının en büyük nedenlerinden biri de arkadaşlar bana göre korku ve panik satışları. Bu bir. İkincisi vadeli pozisyonlardaki long pozisyonlarının çok büyük olması, yani vadeli yatırımcının gözünün dönmüş olması, balinaların çok en sevdiği bir rüzgardır. Oradan direkt kafasına vurdular ve yaklaşık 1.6 milyar dolarlık bir likidasyon sağladılar. Yani parayı buhar yaptılar. Şimdi aslında kafamızda belli başlı sorular var. Orada belirlediğim belli yatırım portföylerini beraber değerlendireceğiz. Arkadaşlar, Bitcoin daha düşer mi? Soru 1. Buradan yeni kripto paralara yatırım yapılır mı? Yani buradan altcoin veya Bitcoin alınır mı? Bunlara cevap bulacağız ve son olarak eğer bu düşüş gerçekleşmeye devam ederse ve gerçekten ağır satışlar gelirse nerelere kadar düşebilir? Bunu belirleyeceğiz. Elimizde terste kaldıysak bu malı ne yapalım? Yeni yatırımcıysak neyi bekleyelim? Çok kısa kısa bu kritik sorulara cevap bulacağız. Umarım faydalı ve verimli bir içerik olur. Hemen ne yapıyoruz? Grafik ekranımıza dönüyoruz ve teknik açıdan finansal piyasaları bir analiz ediyoruz. Hemen görüşürüz. <clears throat> Arkadaşlar şu anda Bitcoin'in günlük grafiğindeyim. İlk etapta cevap vermemiz gereken soru şu: Bitcoin daha düşer mi? Teknik açıdan baktığımız zaman evet, daha düşmesi mümkün. Çünkü şu trend çizgisi arkadaşlar, fiyat ortalama çizgisinin fiyat yukarısında kalmadığı sürece fiyat aşağı yönlü eğilimler gösterecektir. Peki ikinci soru, Bitcoin nereye kadar düşebilir daha? Bana göre Geçen 12 gün önceki yaptığım senaryoda nasıldı arkadaşlar? Şuradan bir dip verdi. Yukarı çıkar demiştik. İkinci dipi verip yukarı şu 43.000 fiyat bantını kırarsa düşüş trendi güncelini yitirdi demiştik. Bu el cepte. Şimdi peki bu gerçekleşmedi. Aşağı doğru saldı. Şimdi bu kadar düşüşün bir düzeltme hareketi olacaktır. Bu düzeltmelerde 39 civarlarına kadar bir gerçekleşebilir. Buradan tutunamazsa, bu tutunamazsa tekrar dip için 34.600 civarlarına gerileyecek. İşte buradan sonra 34.000 fiyat bantını zorlayarak 29.000'i şöyle bir pin yapıp bir fitil sararak bir burayı artık bir test edebilir. Ben Bitcoin'in 39.000 yani 29.000'den daha aşağı doğru bir fiyat göstereceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Peki üçüncü değerli sorumuz, buradan Bitcoin veya diğer altcoin'ler alınır mı? Şöyle bir şey söyleyebilirim. Hani ben evet 34.000'den almak istiyorum diyorsanız mutlaka belli bir nakitinizin belli bir kısmıyla %60'ıyla buradan alım gerçekleştirebilir. %40 nakitte kalmak durumuyla. Peki buradan aldığımız %60'lık altcoin'ini neden alıyoruz? Şimdi bu bizim için bir dip seviye olarak düşünebilirsin. Yani senin için dip seviye olarak düşünebilirsin. Buradan işte güzel altcoin'lerden belli bir nakit bırakarak alırsan ikinci hareket olan şu düşüş trendi güncelliğini yitirirse ve 39.000 40.000 fiyat bantında bir kapanış yaparsa artık şu trend güncelliğini yitirmesi durumunda yeni alımlar için portföyümüzdeki ikinci nakit akımını tekrar sürerek piyasaya elimizdeki tamamen nakitle coin almış olabiliriz. Belki %10'luk bir kısmını tekrar altta bırakabilirsiniz. Peki buradan aldığımız coinler diyelim ki hani 34.000 yukarısındaki girdiğimiz mallarda tekrar bir 29.000'e doğru bir düşme gerçekleşirse ne yapacağız? Burayı kırar da yaklaşık 29.000'lere kadar bir düzeltme gerçekleşirse biraz sabırlı olacağız ve tekrar ediyorum, şu trend çizgisi kapattıktan sonra malın tekrar yüklemesini yapacağız. Tekrar 34.000'lerden mal yüklemesi yapabiliriz. Yani 34.000'lerden bu bölgeden mal alabilir. Şu trend çizgisi güncelliğini yitirdikten sonra yükleme yapabilir biraz yukarıdan 40.000'lerden. Ama buradan düşüş tekrar gelirse aşağıya doğru elimizde kalan %40'lık nakiti burada yükleme yapabiliriz. Yani bu şu düzeltmeden sonra yükleme yapabiliriz. O da ortalama 32.000 34.000 fiyat bantı arasında gerçekleşir.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Bitcoin öldü. Bitcoin 10.000 dolarlara kadar düşecek. İşte şirketler batacak. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Şimdi her düşüşte kripto paralarda ve diğer marketlerde bu ve buna benzer dedikodular çıkar. Yok 10.000'e düşecek. Yok ya 10.000'den ben alayım şimdiden yani. Öyle der herkes. Yani ben merak etmeyin. Malda olanlara burada ne önerebilirim? Yukarıda çıkamadıysanız, yani şu bölgelerde çıkamadıysanız zaten artık çıkmanızı gerektirecek bir husus yok. Bana göre sabırla beklemenizi size tavsiye ediyorum. Soru 4. Ne zaman yükseliş başlar? Bana göre Mart gelmeden Şubat, Mart ortalarında ve 45.000'i fiyat yukarı doğru kırması durumunda güzel hareketler gelecektir. Ben bu yaz kripto paralardan umutluyum. Özellikle 65.000'e zorlarsak, 65.000 bu yaz aylarında gelirse 75 ve 100.000 dolarların gelmesi söz konusu, yani şey bile olamaz, garip bir durum bile olmaz. Çünkü geçmişte bu ve buna benzer örnekleri ben kendim bizzat kripto paralarda yaşadım. Çok korkmayın, hak veriyorum. Zararda beklemek can sıkıcı bir olay, üzücü bir olay. Sosyal medyada, Twitter'da gördüğünüz her şey canınızı sıkıyor. Bunu anlayabiliyorum ama sabırla beklemenizde size fayda var. Bekleyin, malınızı bozmayın, malınıza sahip çıkın. Eğer kripto paralarda ve diğer finansal piyasalarda da gün içi alsat yapmak istiyorsanız, trader olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Big Trade Boss Mentor V3 eğitim modeli hakkında detaylı bir bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdilik kripto paralarla söyleyebileceğim bu. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.